Hiç görünmüyor ki kamerada Simiş.
Büyük yapayım mı?
Vay ışık mı Simiş? Hiç de ışık ha oldu kız. Aferin Simiş. Şu tarafa da yap. Ee, biz Simiş'le bahçeye geldik. Bu vlogda da size bahçeden e, hoş geldiniz diyorum ve yeni bir vloga hoş geldiniz. Biliyorsunuz demiştim size bir önceki gün e, akşam alışverişi yerleştirip bahçeye gideceğim diye. E, Simiş'le beraber geldik. Valla bahçemizi güzelce bir suladık değil mi Simiş?
Evet.
Ondan sonra yeni aldım marullarımı diktim. O tarafa geçemeyeceğim çünkü ıslak gir ayaklarım çamur olmasın.
Hmm.
E şimdi de Simiş'le keyif yapıyoruz. Su getirdiydim bir varil. <laughs> Simiş de çekirdek çitliyor Red Bull'la. Valla böyle keyifli bir akşam loş ışıkta keşke canlı canlı konuşabilseydik şimdi sizlerle. Valla ne güzel oturması kız.
Canlı yayın aç.
Ana Instagram'dan mı? Aa, ışık yok ki ne?
Ben tutarım sana ışık.
<laughs> Tripod'u da getirmedik de dur böyle bir şekilde bir deneyek canlı yayını. Hadi bakalım ben de sabah görüşeceğiz <laughs> artık. Bundan sonra biraz oturalım. Yarım saat kadar bir mola verek. Azat da evde uyumuşken artık yarın sabah görüşürüz. Hadi bakalım yarına kadar hayırlı geceler diliyorum size. Günaydınlar, hayırlı sabahlar diliyorum. Şu an e, Azat'la kendime kahvaltı hazırladım. Dersiniz ki öğlen yemeği. <laughs> Valla ben geç kahvaltı yapıyorum. Ben her zaman e, önceden yani akşamdan kalan yemekleri mutlaka <laughs> sabah biraz ısıtıp kahvaltıda çayla yiyorum. Valla ben öyle çok seviyorum. Eminim benim gibi olan içinizde bir sürü kişi var. E, sabah kahvaltıda yemek, e, önceden kalmış yemekleri yemek. Ben çok seviyorum. Çocukluğumdan beri yapıyorum ve yiyorum. Şöyle bir de e, peynir, işte ceviz, domates, aha zeytinimiz var, karpuzumuz var, üzümüz, üzüm var. Yani yemek yedikten sonra bunları da üstünde yiyoruz Azat'la kahvaltılarda. Evde oldu mu yiyoruz, evde olmadı mı yemiyoruz tabii ki de. Şu da Azat'ıma yaptım. Tabii bunların hepsini yiyemez ama sonra kaldı mı da sonra öyle ara ara atıştırıyor hep masasında durduğu zaman. Şöyle balık kızarttım prenseste. Şöyle patatesler var. Bir de çay demledim. Oh mis. Değme keyfime vallahi. Aha ne güzel bir kahvaltı sofrası. Şimdi diyeceksiniz ki Narin Hanım işte yiyor yiyor şişiyorsunuz. <laughs> E ne yapayım la kız, kendime bakmayayım mı anam? Kendime bakmasam bu enerjim nereden gelecek? Bu gücüm nereden, kuvvetim nereden gelecek? Aha sabah kahvaltısı olsun işte. Bir ben şimdi bunu yiyeceğim. Arada asla atıştırma huyum yoktur. Mesela ya da bir pasta yiyeyim, ya bir cips yiyeyim, ya bir içecek içeyim, şunu yapayım, bunu yapayım. E, öyle şeyler yok. Akşam yemeğine kadar hiçbir şey yemiyorum. Sadece su falan içiyorum tabii ki de.
Ama bu beni akşama kadar e, idare ediyor. Bu sineklere var ya, yemin ederim gına geldi artık da. Gene bu sene çok azlar. O şeyi balkona astım ya, hep onun içine doluyorlar. Neyse Azat'ım çok acıkmış ablaları. Biz bir güzelce kahvaltımızı yapalım. Bakalım gün içerisinde neler yapacağız. Hadi bakalım. Kızlar e, biz kahvaltı yaptık. Azat da şu an uyuyor. Ben de biraz e, şu mutfağın camını falan sildim. Şu dış dolaplarını neyim siliyorum. Vallahi hepsini aynı anda dökeceğim. İçinden çıkamam küçük çocuklar. Kendime böyle parça parça yapıyorum. Kızlar da kendi odalarını yapıyorlar. Ay çok sıcak ki, nasıl sıcak da aslında bahçeye de gideceğim. Şu Amazon'un eşyalarını geri göndereceğim. Şundan almıştım. Cam silmek için e, ama hiç hoşuma gitmedi. Aşırı derecede iz bırakıyor. Ne yaparsan yap. Hani her sildiğimde ağzını peçeteyle de siliyorum. Yine de iz bıraktı ve sevmedim. Bir de e, elle daha hızlı silersiniz. Aslında bunun Kärcher markasını da kullanmıştım. E, ben önce bir tane yaşlı kadının evine temizliğe gidiyordum daha Azat doğmadan. E, o kadında bunun Kärcher'i vardı, o sarı var ya. O da hep iz yapıyordu. Ben hep camları sildikten sonra bir de ekstra e, Küchenrolle ile üstünden geçiyordum biraz. Acayip zaman alıyordu. Vallahi onu da dedim belki bu belki farklıdır. E, yorumlara baktım, çoğu iyi yazmış ama ben sevmedim. Vallahi acayip iz bıraktı. Yeniden her şeyi silmek zorunda kaldım, tüm camı. O yüzden ne yapıyoruz? Paket edip yolluyoruz. Ee, bu arada belki sonra bahçeye giderim. Azat uyudu. Mutfakta da işim az kaldı. Öbür taraflarda kızlar yapacak zaten. Ee, bahçede Beyhancığım bahçede misafir var. Ee, ablası geldi. Beraber oturuyorlar. Ben de gidip oraya uğrayıp bir çay ya da kahve içerim onlarla birlikte. Ee, o bugün misafirlerini bahçede ağırlayacak. Tabii ki de hiçbir şekilde çekim yapamayacağım. <laughs> Ama ben tadını çıkartırım. Sizin için çay da içerim, kahve de içerim. Artı Adana'da yapıyorlar. <laughs> Adana'ya yetişirsem aha bir dürüm de Adana yer gelirim. Ne yapayım ne artık onları kamerada yok. Artık gidip kendim çıkıp geleceğim. Neyse ben bir şunları halledeyim de Kadir dışarı gidince bana hemen postaya sakin olun. <laughs> Kızlar şu eski şişelerimi yıkadım, baharatlıklarımı. Şimdi taptaze makineden çıktılar. Geri şu baharatlıkları boşaltacağım. Şunlar var ya bana gına getirdi. Vallahi sinir, en nefret ettiğim baharatlıklar oldu. Öyle büyük bir hevesten aldım ki. Yani sakın inanmayın. Vallahi böyle büyük YouTube'cular, büyük Instagram sayfaları, milyonlar takipçisi olanlar böyle açıyorlar. Muhteşem duruyor. Ay ne kadar güzel. Biz de o hayranlıkla aldık işte. Bin bir pişman oldum. Hiç kapakları kapanmıyor. Vakum diye bir sistem yok. Böyle kapak mı olur ha? Anında kıt kıt hiç kapanmıyor. Artı makineye girdiği dakika bakın şöyle renkleri değişiyor. Aha bunu kaç kere yapışkanlarla yapıştırmışım. Kaç tanesi de böyle kırıldı.
Böyle bir kalitesizlik görmedim gerçekten. Ama çok büyük bir hevesten almıştım. V I P Ahmet'in bu arada bunlar. Açıkça da söyleyeceğim. Bunların e, ben bir tane hatta YouTube video yapmıştım da V I P Ahmet'le ilgili o videoda öyle heveslen aldım ki çünkü çok hevesleniyordum. Bütün Instagramcılar böyle koymuş, çekmecelerini de açıyorlar pırıl pırıl. Aşırı derecede de batırıyor. Her yeri hiç temiz ve kullanışlı değil. Ee, öyle zırh gösterenler de eminim ki asla yemek yapmıyordur. Çünkü imkansız böyle batmaması, kırılmaması. Bakın nasıl şekilden şekile giriyorlar. Ee, onlarınkine hiçbir şey olmuyor. Bence sadece o videoyu çekiyorlar ve sürekli her yeni gösterdiğinde yeni bir ses kaydı yapıp o videoyu yeniden sizlerle paylaşıyorlar. Çünkü ben şahsen baş edemiyorum bunların kiriyle, kırılmasıyla, çatlamasıyla. Bakın her yerden çizilip çatlıyor. Diğer eşyalarını da hiç kullanamadım. Vallahi hepsini geri boşalttım. Ikea'nın kutularına doldurdum. Bu arada Simiş harıl harıl alt dolaplarını temizliyor maşallah.
Sözde tek üst dolapları silecektim.
Ve onları ben şu üstlerini ben sildim. Camla, camı sildim. Bunları da ben silecektim aslında siz öbür tarafı yapın diye de. Kadir şimdi anne hemen gidelim dediği için devamını da Simiş'e bıraktım. <laughs> Yapın kızım, genç kızsınız. Ne olacak, öğrenirsiniz işte. Ee, yani demem o ki eğer heves ediyorsanız almayın. Yani almayın. Vallahi paranıza yazık olur. Bir de ucuz bir şey de değillerdi. Aha şunların tanesini ben bir euroya almıştım ve on senedir de kullanıyorum. İyi ki de bunları bir şey yapmamışım. Bakın bunların vakumları da aşırı derecede sıkı ve hiçbir şey olmuyorlar. Geri bu şişelerime boşaltacağım baharatlarımı. Canım şişelerim benim. Hem daha iyi. O ne? Kadir dürttü arkadan ana gidelim diye.
Hani gitmiyor musun? Ne oldu?
<laughs> Tamam hemen şortunu giyin gidiyoruz.
Yapma ne?
Çünkü ananın çenesi bitmez.
Ben ne bileyim avını yiyorsun ayağını.
Öyle yani her çıkan reklama da inanmayın. Önce test edin. Zaten bunu defa her kaç sefer söyledim iyi olmadıklarını da.
Simiş abi çek.
Belki sonra beni yeni takip edenler varsa yazık onlara da söyleyelim, heves etmesinler. Heh.
Aa, da ist nass.
Açmış bu üstleri de şey edecek. İşte yani öyle. Hadi bakalım sonra yine görüşürüz. Her zamanki görevini yapıyor ve anasını bahçeye atacak. Bu arada da buz gibi su şişe doldurdum. Bu şeyden almıştım kız, bunu ben nereden aldım? Kik'ten aldım. Acayip güzelmiş. Keşke iki tane daha alaydım. Valla buzdolaba su koyuyorum ya, nasıl güzel oluyor. Bidon gibi. Simiş diyor ki anne çok komik. Yok hiç de komik değil, acayip güzel. Hah, böyle şimdi bahçeye götüreyim buz gibi. İçsinler. Kadir gelsin beni de çeksin bari kız, ben ne yapayım anam. Bugün hiç yüzümü görmediniz. Vallahi mutfağın yarısını Simiş'e yükledim, kaçıyorum. Azat da daha uyanmadı. Kadir Kadir sen de şu ananı çek bir Kadir.
Ya çekeyim bak. Saçımı kestirdim bir bak.
Ama böyle güzel çek, Can'a çek diyorum.
Bak bak saçıma bak.
Vav, saatler olsun. Can'a diyorum ki e, elini mikrofondan çek lütfen çocuğum yavrum. Işık iyi mi?
Wow. Yok oraya gidelim.
Bak diğer manzaradan diğer manzaraya geçiyorum. Anlamazsın sen anne de.
Aynı Uğur böceği gibi olmuşum. <laughs>
Vallahi çok tatlı. Einfach wow dedim.
He. Şu fistanımı giydim, al yazmamı örttüm. Buna diyorsunuz ya al yazma.
Al yazmalı Narin.
Aynen al yazmalım. Ee, işte bahçeye gidiyor. Suyum da yanımda. Bu bidon çok tatlıymış.
Evet arkadaşlar.
Kadir bir daha yolu çike düşerse iki tane daha alak.
on litre.
Diyor iki, bir buçuk litre mi ne alıyor herhalde.
üç litre.
Ee, ne diyecektim bak lafımı unuttum. Ha bu arada daha Kadir kamera yüzümü göstermişken biraz konuşayım sizle. Ee, şey, e, <laughs> şey Can'ın korkunç şeyi aklıma geldi de olayı. Kadir yo akşam geleceğim de çoğu kişi aynı şeyleri yaşamış ona benzer.
Anne bak eve akşam geleceğim.
Ve ben sanıyordum hani gerçekten çok kişi var öyle e, şeyi görenler.
Uğraşmayın arkadaşlar.
Yazmışlar yorumun altına.
Korkuturlar.
Acayip sizlerinkini okuyunca da ürperdim. Hatta yazık da biri yazmış ki Narin abla ben tuvalete gidemiyorum şu an eşimin işten gelmesini <laughs> bekliyorum.
Vallahi arkadaşlar öyle hafife almayın, korkuturlar siz yalnız evdeyken.
Öyle korkmuş. Vallahi tövbe tövbe Allah'ım affet beni. Vallahi eğlenmiyorum, gülmüyorum, yemin ederim gülmüyorum. Acayip korktum ben de.
Ha, pişman olursunuz.
Yani demek ki her an insanın başına her şey gelebiliyor yemin ederim ya.
Vallahi.
Neyse hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Evet kızlar ben saraya geldim. Berfigil henüz gelmemiş. Ben de ödüm koptuydu ki dedim acaba yemeğe yetişemedim. Bunlar yedi bitirdim hele e, Adanaları. E, ama henüz gelmemişler. <laughs> Ben dedim bari ateşi yakayım onlar gelene kadar. Hava biraz e, bunalık, bunanlık gibi sanki yağmur yağacak kızlar. Bari yazık e, misafirleriyle yesin yağmur yağmadan. O yüzden ateşi yaktım hemen. Ay, ateş de ne güzel yanıyor. Bakın marullarım kendini tutmuş mu? Dün ektiydik ya gece. Gecenin bir yarısı ha, tutmuş kendini bak. Sonra akşam yine sulayayım giderken. Ah simiş hıyarı burada unutmuş gitmiş ya. Bu kızı var ya. İşte hıyarlar yok mu? Aa bak orada da var. Valla gelsinler kendilerine toplasınlar. Ben koparmayayım çünkü o zevki onlara bırakayım. Ee, Beyhan'ın ablası da eminim uzun yıllardır bahçeye girmemiştir. Şu hıyarları kendi eliyle koparsın. Getirsin masada yesin. Öyle daha zevkli. Hani bahçeden kendin toplarsan daha bir zevkli. Değil mi? Gelsinler kendileri toplasın. İbabo, İbabo fistanımı yırttım. Hii, al yazmalım fistanım. Vay lemene. Fistan gitti. Yeşil biberler de bayağı çok. Onları da toplasınlar, hatır hutur yesinler karilde. Oy ben senin o ciğerine. Allah sen nasıl güzel bir şeysin. Kız sen nasıl böyle güzel cıncak gibi açmışsın maşallah subhanallah. O ot bile çıkmış dibinde. Ama olsun onu da şöyle yapayım da seni rahatsız etmesin. Hadi bakalım. Bunlar da temizlenecek de. Vallahi bugün biraz keyif yapacağım ben de. Sonuçta evden kaçmış gelmişim yani. Değil mi?
Şu kötü yaprağını sökeyim. Bu da bayağı bir uyuza büyüdü. Allah Allah, aynı benim rengimde, kurban olayım. Dur bir resim çekeyim. Önüme çevireyim kamerayı. Hele bir durun kurbanlar. Hele bir durun. Aynı ben gibi kırmızı o da. Ay maşallah bana. Nasıl da çiçeklerin içinde çiçek gibi açtım ya. Hmm. Şöyle bir poz mu versem? Berfe mi geldi kız şimdi, bu deli midir nedir anam? <laughs> Vallahi ne yapayım kız, kendimi seviyorum. Oh maşallah ne kadar güzel. Hı. Çektim. Acayip güzel kız, yemin ederim. Şu çiçekler nasıl güzel. Vallahi buraya gelince öyle bir huzur basıyor beni ki size anlatamam bu huzuru. Uf, kan ter içinde de kaldım da. Hava az bir şey serinledi. Gündüz daha bir berbattı, daha bir sıcaktı. Uf, şimdi daha biraz iyi. Hadi bakalım. Ben de artık kendimi çeker dururum. Aynen.
Yükseklere geldi yani.
İzliyorlar zaten.
Çok güzel bir gün geçirdik arkadaşlarımla. Berfe bir çık hoş oradan sen kamera dışı ol bir. <laughs> Şöyle vallahi e, burada Berfe'nin abisi, yengesi. Tabii ışıklar şu an gitti de kamera çekmeye de şu an aklımıza geldi. Çok güzel bir gün geçirdik. Kahvelerimizi içiyoruz şu an. Muhteşemdi. Ben de aslında teşekkür ediyorum ki bahçeme misafir oldular.
Biz de senden çok memnunuz. Allah senden bin kere razı olsun.
Dur şöyle geleyim de ışık o zaman herhalde daha güzel o çekecek.
Yok bir şey olmaz. Olsun, bir şey olmaz.
Dur şöyle çekeyim.
Sayende bugün bir senin bahçende, senin bahçende güzel bir gün geçirdik.
Ah şöyle daha güzel. Vallahi biz de çok mutlu olduk.
Allah hepinizden razı olsun.
Zaten siz...
Gerçekten çok memnun olduk.
He.
Yani e, diyecek kelimeler bulamıyorum.
He, vallahi ben de öyle, sizi daha Beyhan'ın ailesisiniz ya.
Gerçekten memnun oldum.
Ben de vallahi aynı seni abim, ablam aynı benim ailem gibi görüyorum sizleri.
Vallahi aynı kızımız gibi. Aynen vallahi.
Vallahi hiç bir zaman şey yapmadım yani.
Aynen aynen. He.
Değil mi? Küçük minnoşumuz da burada.
O uykusu geliyor.
Kız.
Mila, sag mal hallo.
Hallo sagen. Azat gibi gelmişler yine etrafına.
Uykusu var.
<laughs> Bırakmıyor.
Uykusu var ya. Tamam. Uykusu var ya.
Öyle işte mangal yaptık, yemek yedik burada. Bulaşıkları da Berfe'ye topladık, eve götürüp yıkayacak. <laughs> Valla karanlık oldu. Biz şimdi karanlıkta nasıl iş yapalım?
Bulaşıkların yarısını Ramazan yıkadı.
He, değil mi Remo? Yıkar aslanım Remo. Her işi yapıyor. <laughs> Hadi bakalım biz keyfimize devam edelim.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun, var olun.
Evde e, görüşürüz yine.
Sakalıyor ya.
Hı.
Erik abla.
Hı.
Bu götü ne yaparım ne yerim.
Aynen. Vallahi hep öyle diyordu. Ne yerim, ne yaparım, ne yerim. Yemek pişiyordu, ortaya geliyordu, herkesten önce koşuyordu. Bir de ta ranzaya çıkıyordu, ikinci katına çıkıyordu. Ben yatıyorum, hiçbir şey yapmıyor.
Dün de öyle diyor ya. Rahma diyor gel dondurma yiyelim.
Evet, iki gün önce.
Ne giderim ne yerim.
Anam biraz şişmandım ben geleyim.
Öyle diyenler daha çok saldırıyor zaten.
Aynen vallahi.
Vallahi üç sefer ben söyledim.
Herkes.
O sonra Ramos söyledi. En sonunda küstüm gittim o da. <laughs>
Sabah zamanım yok.
Ya işte.
Ben kış olmuş.
Evet kızlar, ben eve geldim. Ee, kendime şöyle bir buz gibi bir içecek yapayım. Çünkü gerçekten çok sıcak. Ee, bu arada suya katılan yapacağım. Tabii ki bu değil. <laughs> İçinde kırmızı suya katılanı boşalttım. Hani o bidondan almıştım ya. Şu bardağıma da buz doldurdum. Hemen suyumu ekleyeyim çeşmeden. Şöyle. Cam bir şeyi kapatıyor mu kurutmayı? Acayip lıngır lıngır ses geliyor. Heh. Ee, bahçedeydik biliyorsunuz. Vallahi o kadar güzel ve keyifli bir gün geçirdim ki anlatamam size. Çok keyifliydi Berfe'nin ailesi. Zaten aynı benim ailem gibi görüyorum onları. Onlar da beni o şekilde görüyorlar. Ee, ilk önce video çekmedim hiç. Sonradan abisi dedi çek dedi. Ee, videoya ölümsüzleştirelim bu güzel e, aile birleşimini. Ondan sonra biraz videoya çektim size. Önceki neden çekmediğimi de biliyorsunuz nedenini. Ama çok güzeldi gerçekten. Buradan yeniden teşekkür ediyorum. Onlar da zaten gidene kadar teşekkür ede ede bir hal oldular yazık. Hani <laughs> bahçe benim diye dedim, bahçe benim diye de her şeyi Berfe yapmıştı yani, ayarlamıştı. O içeceğime bakar mısınız? Ee, güzeldi vallahi. Kebaplar, Adanalar şeyde uçuşuyordu, havada uçuşuyordu. Heh. Şöyle bir de limonatamı aldım mı? Ee, yarın yağmur yağmazsa inşallah Berfe'yle dedik sabah kahvaltı yaparız. Geri kalanları da yarın toplarız diye. Ama herhalde yarın sabah yağmurlu. Ee, hava durumu yağmurlu gösteriyor kızlar. Evet, ben de ne yapacağım şimdi? Bu güzel içeceğimi de alacağım. Ee, televizyonun önünde bir güzel keyif yapacağım. Ondan sonra da bugünkü videomu güzelce bir editleyeceğim ee, sizler için. Ondan sonra da yatarız. Yarın cumartesi de belki geç yatarız. Geç sanki her gün sabah kalkıp işe gidiyorum.
Ben. Ben işe gidiyorum.
Sen erken <laughs> kalkacaksın.
Bir ben çalış. Garip ne yapsın çalışsın.
Evet. Sen evin babasısın. Para getirmen <laughs> lazım.
Ee.
Evet, hadi bakalım. Ben de bu güzel videomu burada kapatıyorum. Sizlere Allah'a emanet ediyorum. Kendinize iyi bakın diyorum. İyi güzel dostlarınız varsa onları elinizde tutun, kaybetmemeye çalışın diyorum. Ve birbirinizin kalbini de kırmayın. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Yarınki videoda da görüşmek üzere diyorum. Hadi bakalım, bay bay. <laughs>